Eee, ben Tülay Kafa, eee, bin dokuz yüz yetmiş altı Yugoslavya doğumluyum. Eee, yaklaşık, eee, yirmi iki yıl Almanya'da yaşadıktan sonra, eee, bundan altı sene önce temelli Türkiye'ye dönüş yapma kararı aldım. Eee, ve Türkiye'de yaşıyorum artık.
Dönmeyi düşündün mü daha sonrasında?
Almanya'ya mı?
Evet.
Yok, düşünmedim. Hâlâ da düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de yaşamayı çok seviyorum.
Biz seninle nasıl tanıştık? Ee, bundan beş buçuk sene oldu. Ben gitmeyi düşünürken Tülay sen de buraya dönmüştün.
Evet.
Dedim kesin döner. E, fakat dönmedin. Sanırım alıştım buraya.
Türkiye'ye çok alıştım ve gerçekten burada yaşamayı çok seviyorum. Yani, eee, iyisiyle kötüsüyle seviyorum. Kolay bir ülke değil tabii ki, eee, Almanya'yla kıyaslandığında ama, eee, seviyorsanız eğer bir yerde yaşamayı, severek katlanıyorsunuz bazı zorluklara.
Diyorsun ki iyi ki dönmüşüm vatanıma.
İyi ki dönmüşüm. İyi ki buradayım, iyi ki varım. <chuckles>
Ee, insanların merak ettiği şeyler var Tülay. Ee, mesela şu, artı eksi. Yani Almanya'nın sence, tabii bu kişisel değişiyor. Yani sence iyi ve kötü tarafı neydi Almanya'nın aklında kalan?
Yani, aslında çok kıyaslayamam diye düşünüyorum ya. Yani, eee
Yani şu daha iyiydi, Almanya şu yanı iyi veya şu yanı...
Kıyaslanamaz. Şimdi oraya girersem o biraz politik bir durum olacağı için, hani, çok fazla E, tabii şimdi sosyal, eee, güvencelerle alakalı, hani, konuya girmem gerekecek bu, ııı, konuşmanın devamında.
Ha, politik bir konu.
Dolayısıyla, hani, eee, iki ülkeyi birbiriyle kıyaslamak bilmiyorum, hani, çok hoşuma giden bir şey değil işin açıkçası. Tabii ki sosyal güvence, eee, şartları yurt dışında çok daha iyi Türkiye'ye nazaran ki bunu herkes biliyor.
Yani bunu biliyoruz. Evet, doğru.
E, dolayısıyla onun haricinde çok da, hani, kıyaslayabileceğim bir şey yok. Ben benim ülkem bence dünyanın her ülkesinden çok daha güzel.
Tabii o tartışılmaz.
Evet.
Ee,
Dolayısıyla kıyaslanamaz bile yani.
yani kendime örnek tutuyorum. Ben orayı her gittiğimde, e, yani her izine gidip geldiğimde veya her uyandığımda buraya özlemim daha da fazla arttı benim. Muhakkak daha da fazla bir milliyetçi oldum. Ee, iyi taraflarını buldum. Ne diyeyim? Ee, kendi adıma şahsıma söylüyorum. Mesela doğası çok iyi benim için. Yani mükemmel bir doğası var. Yani ben şahsıma söylüyorum. Eğer doğası iyi olmasaydı herhalde Almanya benim için çekilmezdi.
Muhtemelen çekilmeyecektir. Kısa bir süre sonra seni aramızda göreceğiz diye düşünüyorum. <chuckles>
Tülay bir şey daha soracağım.
Tabii ki.
Ee, yani Almanya ile ilgili. Değil mi? İnsanlar bunu merak edebilir. Ben orada röportajlar da yaptım. İlk gelenleri şu anda röportajları yaptık. Konumuz birçok şey. Yani doğasıyla geçen mesela yılan falan balığı avladık. Doğası mükemmel. Fakat biraz monoton değil mi? Yani yaşantısı. Ya bu kötülemiyoruz bakın hani
Yani sakin yaşamayı seven insanlar için birebir.
İnsanlar için
Değişmez yani. Ama monoton yaşamayı sevmeyen insanlar için çekilmez bir ülke.
ya senin için yani çekilmez.
Benim için çekilmez bir ülkeydi ki ben Türkiye'ye geldim.
Bunu anlıyorum.
Çok çok sakin ve çok monoton bir ülke aslında. Hani e, akşam saat altıdan sonra sokakta insan bulamıyorsunuz zaten. Hayat bitiyor.
Ama güzel yanları da var değil mi? Sakin olması, çünkü işten geliyorsun, yorgunsun.
Tabii ki güzel yanları da var ama sakinlik de bir yere kadar ama ya. Hani insan biraz da böyle bir e, sosyal aktivite istiyor. Gün içerisinde o kadar çok yoruluyorsun ki bazen işte e, akşam dışarı çıkmayı istiyorsun, gezmeyi dolaşmayı istiyorsun ama e, erken saatlerde her yer kapanıyor ve bir aktivite yapamıyorsunuz.
Şu anda takip ettim. Türkiye üç sıfır şu anda önde gidiyor. <laughs> Altında fazlaydı.
<laughs> O konuda tabii o konuda evet. Ha, bir de şöyle bir şey vardı mesela. Eee, Almanya'nın havası o kadar çok kasvetliydi ki eee, ben mesela sabahları uyanmakta o kadar çok zorluk çekiyordum. Eee, sürekli böyle işte eee, enerjiyi düşürüyor. Onu ben Türkiye'de hiç hissetmiyorum. Yani eee, o kadar enerjik kalkıyorum ki sabahın beşinde altısında rahatlıkla uyanabiliyorum. Saat gece birde ikide bile yatsan Türkiye'de çok rahat uyanabiliyorsun enteresan bir şekilde.
Bunu ben de yaşadım Tülay. Ee, sabah kalkasım gelmiyor. Yani gece iş olsa çalışırım sabaha kadar.
Ama sabah kalkmak e, bayağı zorluyor. Çünkü sürekli soğuk, sürekli işte kapalı, sürekli nemli, yağmurlu. Yani bazen yaza hasret kaldığımız dönemler bile oluyordu. Sıcak olsa diye böyle.
Doğru, Tülay şey olmamıştı.
Beklediğimiz dönemler çok olmuştur.
E, Aschaffenburg gibi bir yerde yaşıyorum. Duisburg'a gitmem lazım. İşte arada belki bir yarım saat bir mesafe var. Gittiğimde güneş vardı. Ve on dakika sonra yağmur yağdı. Bir yarım saat sonra vardığımda kar vardı. Ben aradım Aschaffenburg'u. Kardeşim orada kar var mı? Yani yağıyor mu? Hayır dediler, hava güneşli. Yani bir an yağabilir, bir an kar olabilir.
Hı hı.
Böyle bir garip bir havası var gerçekten de Almanya'nın.
Aynen. Yani böyle tamamıyla Karadeniz'i andıran bir havası var aslında. Yani e, Karadeniz'in doğasıyla, iklimiyle ben Almanya'yı çok kıyaslıyorum. Yani birbirine bağdaştırıyorum.
Bu hiç aklıma gelmedi.
Ama öyledir baktığın zaman.
Klip yaparken doğada genelde yapıyorum. Doğada söylediğim.
Hı hı.
Bunu düşüneceğim. <laughs> Aklıma gelecek Tülay.
<laughs> Eee, bilmiyorum yani mesela şey vardır. eee, baktığın zaman Almanya'daki herkes hemen hemen Türkiye'ye izne gelirler tatile. Yani her sene gelmediklerinden mi, görmediklerinden mi?
Doğru.
Ülkeleri, başka ülkeleri gezebilirler, görebilirler. Ama akın akın Türkiye'ye geliyorlar tatil yapmak için. Neden? Demek ki Türkiye çok güzel. Demek ki Türkiye'de insanlar çok güzel vakit geçirebiliyor. Demek ki yaşam var burada, aslında hayat var burada.
Demek ki böyle ki sen buradasın.
Evet, demek ki buradayım.
Demek ki böyle ki benim gelmem lazım.
<laughs> Aynen öyle. Sizi geri sizi geri bekliyoruz Oktay Beyciğim lütfen. <chuckles>